Muhalif gruplar başkent Şam'a girdi ve Esad yönetimini devirdi. İsrail ordusu ise Suriye topraklarında. Profesör Doktor Banu Eligür, Türkiye'yi bekleyen olası sonuçlara dikkat çekti.
Umarım Suriye'deki muhalifler başarılı bir şekilde yönetimsel bir yapı ortaya koyabilirler. Aksi takdirde başarısız devlet yanı başımızda oluşma ihtimali olabilir. Silahlı devlet dışı aktör Amerika tarafından silahlandırılmış vaziyette. Eğer cihatçı selefi geçmişi olan H T Ş bir takım e, sert e, politikalar izlemeye başlarsa o zaman bu tür bir İslami hareketin de yaratacağı ülkede e, kaos olur. Ülkenin kuzeydoğusundaki P Y D Y P G varlığı düşündürücü ve Türkiye'nin tedbir alması gereken bir husustur.
Eligür, Suriye'deki durumun Rusya için büyük bir güç kaybı olduğunu vurguladı.
Rusya o kadar çok Ukrayna Savaşı'na yoğunlaşmak durumunda kaldı ki aslında Esad rejiminin yıkılmasının arka planındaki sebeplerden bir tanesi bu. İsrail ve Hizbullah arasında ateşkes anlaşmasının imzalandığı yirmi yedi Kasım'da H T Ş harekatı başladı ilginç bir şekilde. Rusya için bu bir güç kaybıdır.
İran'ın da Suriye üzerindeki etkisinin azaldığını söyledi.
H T Ş istikrarlı, kucaklayıcı, yönetimsel anlayış ortaya koyarsa e, bu istikrardan herkes faydalanır. Yani başta mesela Türkiye, e, Irak e, olmak üzere. Suriye üzerinde e, etkinliği azalan İran e, kayıpta olur. Sünni bir grup yönetimde olacak. Bu tabii İran'ın etkisini Suriye üzerinde oldukça azaltan bir unsur.
Eligür, İsrail'in Suriye topraklarına girmesini de değerlendirdi.
Güvenlik amacıyla kendisine bir takım işte toprak kazanımları yaratacak adımlar atıyor. İsrail'in orada hakkının olduğunu e, ve bunun tanınması gerektiğini Trump yönetimi ta iki bin on dokuz yılında zaten ilan etmişti. Golan Tepeleri stratejik olarak İsrail açısından önemlidir. Çünkü tepelere kim hakimse İsrail'e de kuş bakışı hakim olur derler. Bir de Golan Tepelerinde su kaynağı olduğu dile getirilir. Yani İsrail'de su sıkıntısı olan bir ülkedir.